Kadın mücadelesinde başarıya ulaşmak için biz kadınların iç devrimimizi yapmamızın öneminden söz edecektim. Ama konuşmamı birazcık değiştirerek hem sizin konuşmalarınıza dair birkaç e, pratik not ifade edeceğim, hem deneyim aktarımı yapacağım, hem de sizin konuşmalarınızın üzerine e, kendi söylemek istediğim birkaç husus ekleyerek de umarım çok uzatmadan ve sizleri sıkmadan böylece bütün konuşmayı bu kritiklerle birlikte değerlendirmiş olayım. Sevgili kadınlar, söz alan bütün arkadaşlarımızın heyecanları kıymetli. O heyecanınızı birincisi hiç kaybetmeyin. Siyasette ve yaşamın her alanında heyecanlı olmak çok önemli. Zaten bu ülkeyi heyecanlı kaybetmiş erkek egemen sistemin aparatları bu hale getirdi. Heyecanınızı kaybetmeyin ama bu heyecanınızı kontrol hale getirebilir olmak için bulduğunuz her fırsatta mikrofonları kullanmaktan da asla imtina etmeyin. Zannetmeyin ki mikrofonları böyle alıp kullanan, istediği kadar, istediği sürede, istediği güzellikte kullanan insanlar annelerin karnından bu mikrofonu kullanmayı öğrendi. Bu mikrofonu kullananlar da sizler gibi ilk mikrofonu kullandığında belki sizden daha fazla heyecanlandılar, cümleleri karıştırdılar, ne söyleyeceklerini bilmediler. Ya bilmediler diyorum, ben de onlardan biriyim. Gelecekte siz de onlardan biri olacaksınız. Şöyle bir yanılsamamız oluyor. Dünkü bir kadın buluşmasında da söyledim. Hani güçlü kadın, Canan Kaftancıoğlu güçlü. Hani kendimden örnek vereyim, başkasından örnek vermediğim için. Hayır, Canan Kaftancıoğlu'nun da o kadar güçsüz olduğu şeyler vardı, başarısız olduğu şeyler vardı, hala başaramadığı şeyler var. Ve hatta şimdi kadın arkadaşları dinlerken fark ettim, ne mutlu siyasete girmenin motivasyonumuz birebir aynı olduğu kadın arkadaşımız var. Muhtar adayımız Fadime. Sevgili Fadime, ben siyasete, nefret ettiğim siyasete nasıl girdim biliyor musun? Esenyurt'ta yaşıyorum. Bir kütüphane açılışında bir aile büyüğümüz adına bir kütüphane açılışına o dönem belediye başkanı, işte Adalet ve Kalkınma Partisi, belki hayatımda ilk defa böyle bir seçilmiş belediye başkanıyla ilk defa zaten bu işlere girmediğimiz için, kendi hayallerimizi hayata geçirmek için mücadele etmediğimiz için bunlar bizi yönetiyor. Ben de siyasete gireceğim deyip aynı hayaller çıktık. Bakın hayallerimiz ne kadar ortak. Yani yok birbirimizden farkımız, hayallerimizin peşinden gittiğimizde. Yine siz söylediğiniz eşim desteklemiyor diye. Ben siyasete gireceğim dedim. Benim eşim delirdin mi dedi. Olabilir dedim. Hala deliyim gördüğünüz gibi. Yani eşler hiç desteklemiyor ama şöyle, şu eşime de haksızlık etmeyeyim, siz de etmeyin. Ee, doğal olarak erkekler konfor alanlarından vazgeçmek istemiyorlar. Yani eş evde olsun, çocuğa o baksın, bütün işler o yapılsın, onlar daha büyük işleri yapsınlar. E, eş siyasete girince erkeklerin konfor alanı azalıyor.
İstemiyor ama şunu da teslim, hak teslimi yapmak isterim. Siyasete girdikten sonra da en büyük destekçiniz oluyorlar. Yani bu da kıymetli. Zaten özgüvenli erkek de budur. Eşinin yanında destek olabilen, hani bizim Türk toplumunda var ya hepinizin yaşadığı, aramızdaki erkek arkadaşlar da lütfen bunu üzerlerine alınsınlar. Güçlü erkek deyince nasıl algılanıyor? Maço erkek. Dediği dedik, yaptığı yaptık falan. Güçlü erkek nedir biliyor musunuz sevgili erkekler ve sevgili kadınlar? Çamaşır yıkayıp, bulaşık yıkayıp, ütü yapıp bunu söyleyebilme özgüveninde olan erkektir güçlü erkek. Hani bizim toplumda bilinçaltımıza kılıbık erkek deniyor ya, aslında kılıbık erkek güçlü erkektir. Her şeyi yaptığını söyleyebiliyor. Bu bir özgüvendir. Öyle dediğim dedik, astığım astık erkek. Ne yazık ki biz kadınlarda da güçlü gibi algılanıyor ama aslında zayıf erkektir. Biz iç devrimize buradan başlayalım. Hani biz güçlü erkekle zayıf erkeği hayatımızın arada, aramızda genç kardeşlerim var. İleride evlenmeyi mutlaka düşünen ya da düşünmeyenler ya da evli olanlar vardır. O yüzden güçlü erkekleri den ne anladığımızı biraz iç devrimimizi yaparak şey yapalım. Ufak tefek naçizane deneyim aktarımları. Ben bu işi iyi bildiğim için değil ama ben yaptığımda daha iyi olduğunu düşündüğüm için birkaç şeyi e, mikrofonda söz alan kadın arkadaşlarımla paylaşmak isterim. Her birinizin konuşmasını en az sizin heyecanınız kadar ve sizin kadar mutlu olarak dinledim. Çünkü kadınların bu süreçte var olabilmesi sadece kadınlar adına değil, ülkelere demokrasi getirebilme adına çok önemli, olmazsa olmaz ve şart. Hani kendi kişisel hikayelerimizi boş verin, olur olmazdan öte. Kürsüde mikrofonu aldığınızda hazırlıklı hazırlıksız olması hiç önemli değil. En hazırlıksız kadın bile erkeklerden daha iyi söylüyor. İyi olan nedir? Doğru olan iyidir. Kadınlar daha doğru söylüyor. Hani burada ben birazcık e, pozitif ayrımcılık değil, en azından siyasette böyle. Hani diğer yerleri şey yapıyorum. E, yanlış eksik söyleseniz de her zaman doğru sözün bir karşılığı vardır. Hepinizin konuşmaları çok kıymetliydi. E, çok da e, bence kendinizi bence mükemmel ifade ettiniz. Ufacık birkaç tane notum olacak. Gelecekte hani sizin için de kolaylaştırıcı olur diye. Mikrofon aldığınızda öncelikle isminizi söyleyin. Ama benim adım demeyin. Hani kimse sizi tanımıyor da sizi tanıştırıyor değil. Ben Fadime bilmem ne buradayım. Çünkü o ilk söylediğiniz isminiz sizin bundan sonra söyleyeceklerinize herkesin odaklanmasını sağlıyor. Çünkü isminizi söylemeden konuşmaya başladığınızda insanlar acaba bu kim diye düşünmekten söylediklerinize odaklanamıyor. Bu hani çok ufak dediğim gibi hani bunları bilen birisi değil ama bunları pratikte uyguladığınızda size faydası olacağını düşündüğüm için biz kadınlar birbirimize böyle destek olmak durumundayız. Ben Canan Kaftancıoğlu dedim. En azından ondan sonra söylediklerimi insanlar Canan Kaftancıoğlu söylüyor diye ya da not almak için ya ismi neydi falan derken söylediğinizi atlamasın diye. İkincisi, E, isimleri yanlış söylemeyeyim diye. E, Ceylancığım, konuşmanı büyük bir keyifle dinledim. Çok da güzel hazırlanmışsın. Yine naçizane deneyim aktarımı. Bunları sakın şey yapmayın. Sahneye çıktığında elinde birkaç tane kağıt vardı. Konuşmalarını mümkünse daha küçük e, ya da az sayıda kağıtta toparlamaya, sahneye çıkmaya çalış. Çünkü dinleyiciler korkuyor. O beş sayfayı şimdi anlatacak diye. Bu ister istemez sen dünyanın en güzel konuşmasını yapacak da olsan ki konuşman öyleydi. Çok uzun bir konuşma dinleyeceğim duygusuyla insanları kapatıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu senin konuşman uzun falan da değildi. Tam tersi o sayfalara göre çok kısaydı, onu söyleyeyim. Ama bunlar hani pratik şeylerdir diye söylüyorum. Sizlere mikrofon verildiğinde bir kısım arkadaşlarımız e, bize dönüp konuştu. Bir kısım arkadaşlarımız kürsüye dönüp konuştu. Şöyle bir püf noktası paylaşayım size. Her yerde duyamazsınız bunları. Bunlar benim deneyimlerimden de çıkardığım sonuçlar. E bir de okuyunca iletişimcilerin falan da onayladığı durumlar. Eğer konuşma yaparken divandakilere dönüp konuşursanız daha çok heyecanlanıyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Çünkü divanda üç kişiyiz, ister istemez birimize göz göze gelebiliyorsunuz. Hani bu herkes için geçerli, bizim için de geçerli. Bundan sonra herhangi bir yerde mikrofon verildiğinde çıkın kürsüye. Kürsü kullanmak kıymetlidir bu arada. Hani erkekler o yüzden çok seviyor kürsüleri. Hani ben e, şey değil. Çıkın, kalabalığa karşı döndüğünüzde herkese eşitleneceği için hani sizi böyle yargılayan bilmem ya bu da nasıl konuşuyor duygusunu sevecek kişilerle direkt göz göze gelmeyebilir, daha rahat olursunuz. Kendinize zaten özgüvenli olmamanız için bir neden yok. Daha özgüvenli. Ama işte oradan bize konuşurken üçümüz de o anda belki ben başka bir şeye kaşımı çattım. İçinizden ister istemez düşünüyorsunuz ki ya bu divandaki birisi neye kaşını çattı? Halbuki sizinle alakası yok gibi şeyleri e, bence önemli. Çünkü biz kadınlar birbirimizden öğrenerek süreci e, devam ettireceğiz diyelim. Siyasette çok yeniyim dediniz, hep yeni olun. Zaten bu ülkenin kurtuluşunun olmazsa olması siyasetteki yapıların, kişilerin değişmesinden geçiyor. Zaten bu ülke siyaset o çarpık, bozuk partilerden bağımsız söylüyorum. Ee, iktidarın bugün topluma dayattığı siyaset kurumunu ancak insanlar devir daim yaptıkça, değiştikçe bu anlamıyla şey yapacak, değişecek. Ee, yine konuşmalara dair, konuşmalarda mutlaka kendinize dair bir şey katın. Örneğin sevgili Ceylan'ın konuşması çok kıymetliydi ama benim en çok satın aldığım kısım en sonda söylediğim kendinle ilgili kısım. En, çünkü mesela belediye başkanı adayı olduğunu ifade ettiniz, çok kıymetli. Niye aday olduğunuzu ifade ettiniz, çok kıymetli. Ama mesela kendi yaşanmışlığınızdan da hayaliniz. Mesela Fadime konuşmasında onu yaptı. Ben dedi bir gün muhtara gittim, muhtar böyle böyle yaptı, ben yapabilirim, öncü bir kadınım dedim. Yani kendi hayaliyle Hedefiyle örtüştürdü. Senin konuşmanda son bölümde cenazem var, düğünüm var ama ben buradayım. Kendinle örtüştürdüm. Ben orada empati kurdum seninle. Dedim ki helal olsun Ceylan, bak fedakarlık yapıyor. Ama ondan önceki bölümler istatistiksel, istatistiksel veri olmanın ötesine gitmedi. Şundan dolayı biz kadınlar böyle olacağız, şöyle, bunların hepsi kıymetli şeyler. Ama onları kendinle bir duygu bağı. Tuzla'da kadınlar mutlu değil çünkü ben mutlu değilim. Ben bugün Tuzla'da çıktığımda başıma bu gelmişti, benim belediye başkanlığımda gelmeyecek diye. Bundan dolayı karar verdim gibi bu şeyleri e, yapılabilir. Mesela e, Neşe Hanım bir yerde onu söyledi. Kartal'da böyleyim. Kendinizle. Bu neyi sağlıyor? Siyasette samimiyet ve sahicilik ve hayalinizi samimi bir şekilde inandığınızı, hayalperest olmanızı değil, inandığınızı anlatmanın toplumda bir karşılığı oluyor. Şimdi bunlar düzeltilebilecek, hepimizin yapabileceği ve yaptıkça da fark edebileceği güzel şeyler. Bir de birkaç olumsuz şeyden söz edelim. Siyasetin olumsuzluğundan, kadınların değil. Bunların sevgili kadınlar, hayallerinizde olsa, inansanız da, bu söylediğimiz her şeylerin hepsini çok daha iyi yapsanız da hayalinize ulaşacaksınız diye bir kural yok. Onu söyleyeyim. Ama şunu da unutmayın. Bir kere de bir tane de hakkınız yok. Yani zaten kadınlar biz doğduğumuz günden itibaren hep mücadeleyle bir yerlere gelmiyor muyuz? Yani bir gün bir televizyon programında e, söylemiştim. Sonra onunla ilgili e, yurt dışında bir makale yazılmış. Çok da doğru bir yerden ele alınmış. Yani biz kadınlar hani mücadele, hayat bize siyasette, iş hayatında, sosyal yaşamda, okulda bütün imkanları altın tepsiyle sundu da hani biz de yok biz istemeyiz, hadi biz ölümüne mücadele edeceğiz, Amazonlar gibi sokağa çıkacağız, direneceğiz demedik ki. Mücadele etmek zorundayız zaten. Dolayısıyla mücadele nedir? Sürekliliği olan bir şeydir. Dönüştürücülüğü olan bir şeydir. Ama mücadele etmenin olmazsa olmaz bir koşulu vardır. Ne için mücadele ettiğinizi bileceksiniz. Erkekler gibi söz meclisten dışarı koltuklar için mücadele ederseniz kısa vadede belki kazanılan bir mücadele olabilir ama uzun vadede dönüştürücü mücadele olmaz. Dönüştürücü mücadeleden kastım ne? Bir mücadelenin ilkesel referans noktaları olmak zorunda. Bu ilkesel referans noktalarınızı ideolojik bakışınız belirleyebilir. Herkesin ideolojik bakışı farklı olabilir, saygındır.
Geleneksel toplum değerleri belirleyebilir, belirleyebilir de belirleyebilir. Ama verdiğiniz mücadelenin o ilkeler ışığında olması ve tutarlı olması zorunluluğu vardır ki sizin mücadeleniz toplumsallaşabilsin ve o toplumda dönüştürücü olabilsin. Yine muhtar adayı arkadaşımız dedi, yedi erkeğe karşı yarışıyorum diye. Aklıma geldi, Türkiye'nin ilk seçilmiş muhtarı Gül Esin, Aydın Çine ilçesinde. İlk defa seçilmiş muhtar bin dokuz yüz otuz üç yılında, yanlış hatırlamıyorsam. Bakın bin dokuz yüz otuz üç yılında yedi tane erkek adaya karşı Gül Esin muhtar adayı oluyor. Aynen sizler gibi, o yüzden bunu paylaşmak istedim. İnanıyor, kapı kapı e, geziyor, seçiliyor ve Gül Esin ne yapıyor biliyor musunuz? O dönemler, o çevrede kız kaçırma olayları çok fazla, e, erken yaşta evlilik çok fazla, yasalar falan zaten o dönem çok e, bunu engeller durumda değil. Erkeklerin umurunda değil, belki işine geliyor. Gül Esin muhtar olduktan sonra bunu engelliyor ve kız kaçıracak kişilere ben diyor köyde hani barındırtmam değil, böyle güzel bir cümlesi var. Kız kaçırmayı düşünenler bana gelsin, ben ara bulacak yapacağım diyor. Sadece Çin'e, Çin'e değil, çevrede Gül Esin nedeniyle o köyün sosyolojik yapısı değişiyor, evliliklere bakış, erken yaşta evlilik değişiyor falan falan. İşte yerel yönetimlerde kadın farkı diyoruz ya, işte bundan daha iyi bir örnek yok. Her kadın bulunduğu yerde öncü, dönüştürücü ve yaptığını o alanda sınırlı değil, toplumsallaştırıcı olabiliyor. Bakın bin dokuz yüz otuz üç yılındaki ilk muhtarın yaptığını bugün burada konuşuyorsak, işte dönüştürücülük, toplumsallaştırma budur. Son olarak şunu söyleyeyim. Ben biz kadınların kendi iç devrimini yapmasını çok önemsiyorum. Ve bütün kadın buluşmalarında da şunu söylüyorum. Biz kadınlar bazen birbirimize karşı kötü olabiliyoruz, evet. Ama erkekler kadar kötü olmadığımız kesin. Onlar var ya o koltuklar için öyle böyle değil. Mesele değil. Kadınların bir kere sevgili kadınlar, bu toplum ve bu topraklar ve bu siyaset ve bugünün iktidarı bizi kendimizi güçsüz hissettirmemiz için her şeyi yapıyor. Ve bunu bilinçli bir şekilde yapıyor. Yani bunu öylesine falan yapıldığını düşünmeyin. Bu bilinçli bir şekilde yapılıyor. Ama bu sistemin eşlerimizde, yetiştirdiğimiz çocuklarımız da bazen parçası oluyor. Ve bizler de sanki bu yaşadıklarımızı evde oğlunuzun anne bana su getirir misin demesini ya da oğlunuzla kızınız koltukta otururken önce kızınıza hadi kızım şuradan da misafire kahve getir demeyi biz de normalleştiriyoruz.
Bu mücadeleyi verebilmemiz için önce kendi iç devremizde eşitlikçi bakış açısını anlatmamız değil, buralarda konuşmanın ötesinde hissedebiliyor olmamız lazım. Örneğin benim oğlum yok, hem kızı hem oğlu olanlar vardır, bir kızım var. Ama şunu biliyorum, e, oğlum yok ama oğlum da olsaydı kızıma da oğluma da eşitlikçi bakış açısıyla. Evet, birine kız çocuğu gibi, diğerine oğlan çocuğu gibi davranırdım. Ama ikisine de eşitlikçi bakış açısıyla. Çünkü böyle niye davranmıyoruz? Biz burada ne güzel teyzeciğim, torunu var, muhtar adayı o kadar kıymetli ki. Kazan teyzeye, takip edeceğim seni. Vallahi kazan. Mesela teyzem doğal olarak ve haklı olarak yetiştiği ortam nedeniyle kendisini işte ben yapayım, erkekler diye düşünüyor olabilir. Bu teyzemin hatası, eksiği, suçu değil. Normali bu. Ama bizim yavaş yavaş o teyzeme, teyze senin orada erkeklerin aday olmak kadar senin de aday olmak hakkın bilincini verdiğimizde bak bu teyzem de aday oluyor ve kazanabileceğine dair inanıyor. Ya da evde çocuklarımız varken ya kızım gece on bir buçukta gel. Tamam kızım gelsin, evet sokaklar tehlikeli. E oğlum da gelsin on bir buçukta o zaman. Eşitlikçi bakış açısı böyle bir şey. Ama o erkek çocuk. Ama o erkek çocuk diyorsak eğer eşitlikçi bakış açısına sahip değiliz. Öyle bir şey yok. O erkek çocuksa o da kız çocuk. Böyle böyle değiştireceğiz. Ve yine apartmanımızda bu örneği çok veririm. Böyle hani aile içi şiddetler, fiziksel ya da psikolojik şiddetler. Ne yazık ki her geçen gün artıyor ekonomik şiddet nedeniyle. Hani şunu bir gözünüzün önüne getirin yaşadığınız apartmanlarda ya da mahallelerde. Bir evde aile içi şiddet var. Mesela şu konuşmaları duymayanınız yoktur. Ben çok duydum çocukluğumda. Ya o kadın da çok huysuz, o aslında hani hak ediyor. Arkadaşlar hiçbir kadın şiddeti hak etmez. Ama biz kadınlar bazen hak ettiğini düşünüyoruz. Ne demek şiddet hak ediyor? O kadın yanlış bir şey yapmış olabilir. Mesele değil. Ne olursa olsun şiddeti kimse hak etmez. Şiddet hak edilir mi? Bunları değiştirdikçe toplumda biz var olup iddialarımızı arttırabiliyoruz. Veya son örneğim, bizler siyasette kadın olarak var olmalıyız. Hep yönetim kademelerinde olmak istiyoruz. Hakkımız da istemenin ötesinde. Dünyada bir araştırma yapılmış. Araştırmada kadınların başvurdukları pozisyonlarda erkeklerin çok daha fazla sayıda başvurduğu, kendini yeterli görmediği için başvuran, başvurmayan kadınların aslında işe alınan erkeklerden daha iyi eğitimli, daha liyakatli vesaire vesaire olduğu görülmüş. Ama biz kadınlar öyle algılarla yetiştik ki kendimize güvenmiyoruz. O cam tavan dediğimiz şeyler, o bakışlar, sen kadınsın ne bilirsin denir. Ancak böyle tırnaklarınızla kazıdığında böyle fark ediyorlar. Ha burada da bir kadın varmış gibi. Bunları bizim ortaklaştırdığımız mücadeleyle dönüştürebilmemizin yolu Eşitlikçi bakış açısını kendi iç dünyamızda ve yaşam pratiğimizde, bakın yaşam pratiğimizde. Buralarda gelip böyle konuşup da e, iki gün sonra kendi yaşam pratiğimizde bunları uygulayamıyorsak ya da birinden psikolojik ya da fiziksel şiddet görüp bunun mücadelesini vermeden sokaklara çıkıp hep beraber, bunlar kolay mücadeleler değil, dayanışmayla dile getirmiyorsak bunları yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Son şunu söyleyerek hepinize e, teşekkür edeyim istiyorum. E, Türkiye'de kadın olmak zor. Siyasette kadın olmak da Türkiye'de kadın olmak gibi zor. Ama siyasette, yani bu kadar süre içinde e, siyasi mücadelenin içinde gördüm ki sadece Türkiye'yi değil, dünyayı dönüştürecek, dünyaya demokrasiyi, eşitliği, özgürlüğü gelecek kuşaklara da akıl, ahlak ve adalet zeminde oluşturacak olanlar kadınlar değil, kadın mücadelesi olacak. O yüzden kadın mücadelesinden asla ve asla geri durmayın. Aday olan bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Adaylaş, aday aday, adaylaşamayabilirsiniz. İnanın hiç önemli değil. Çok önemli. Hayallerinizin peşinden koşun ama asla vazgeçmeyin. Çünkü mücadele ettikçe kadın mücadelesiyle sonuç alınacağını sonuna kadar biliyorum deyip hepinize teşekkür ediyorum.